Kadınlar odalarına giren erkeklere hayran kalırlar. Vay canına. Ne şekilde girsek acaba? Sonra bu kızın odası nerede ya? Neyse buluruz. Evet. Nerede kalmıştık? Odaya girdik. Heh. Hiç cesaretinizi kaybetmeyin. Bağırırım derlerse kulak asmayın. Bu iyi be. <laughs> Devam. Silah çekerlerse gülün geçin. Ateş edemezler. Sonunda zafer sizindir. Hadi bakalım. Taarruza geçmek için ne bekliyorsunuz? Hiç. Hazırım.
Bir adım atarsan ateş ederim.
Oo, maşallah be, hizmetçi misin, prenses misin? Ha?
Yaklaşma, ateş ederim diyorum.
Bir dakika, bir dakika, durumu izah edeceğim ben.
Yaklaşma, yaklaşma diyorum! Ateş ederim diyorum!
Ya Sami!
Bırak beni!
Gel buraya. Çabuk.
Bırak diyorum sana!
Çırpınma. Çırpınma hiç. Kurtulamazsın dedim. Bak. Gel. Gel buraya.
Bırak diyorum sana!
Gel buraya, gel.
Kalk lan.
Domuz!
Ha?
Gel lan buraya.
Ha?
Gel.
Odama zorla girdi!
Ha, yapma.
Parçalayacağım seni domuz! Domuz oldum!
Neler duyuyorum lan?
Bana bak, keş.
Beyefendi de eşyol eşek.
Ha? Beyefendi.
Bir daha görürsem kovarım.
Hemen kovun, hemen kovun!
Kovdum seni, defol.
Ben de giderim.
Dur! Henüz kovmadım.
Niye?
Bazı sakıncaları olabilir. Hanımdan özür dile bakayım. Özür dilesene!
Özür dilerim.
Kafi ulan kafi! Şimdi de benimkini öp.
Ama beyefendi.
Daha kibar, beyefendi.
Beyefendi.
Öp bakayım. Defol hadi.
Ha.
Defol! Yürü!
Tamam.
Arsız herif, yürü!
Tamam anlaştık canım. Vurmayın ama.
Bu ayak takımına yüz verdin mi hep böyle olur.
Ulan.
Çamurdan çıkardım iti. Açlıktan geberiyordu. Kendini Mercedes'imin önüne attı. Bir kuru ekmek diye ağladı. Haşa huzurdan, kalbim çok yufkadır. O ağlar, ben ağlarım. O ağlar, ben ağlarım. Aldı. Yedirdik içirdik. Söylemesi ayıp, çok zenginimdir şahsen. Cebine para koyduk. Şimdi sağa sola saldırıyor hergele. Defol! Sırt, hadi var! Defol!
Görürsün.
Sıkı mı hizmetçi benim?
Yok ya.
Siz de gidin.
Bu saatte nereye gidilir ki? Hem son otobüs de kaçtı.
Gidin yoksa çok fena olur.
Unutmayın uşaklar, sessizlik.
Aslan kitap. Ne dediyse çıkıyor.
Ne kitabı?
10 derste şey.
10 derste ne?
10 derste... 10 derste Almanca. İşçi olarak gidecektim de... Eins, zwei, drei, ön, deux... Fransızca da biliyorum. <laughs>
Lütfen dışarı, hiç şakam yok.
Tehditlere aldırmam. Kibar fakat çok sert. Israr eder, o biçim dans ederim.
Anlamadım.
Geldi anlatayım.
Şimdi tetiği çekeceğim.
Kitap çekemez diyor.
Öyle mi? Al bakalım!
Ha buraya daya iskeleyi.
Hadi, dışarı! Defolun!
Lan ben sana gösteririm.
Gene ne yanlış yaptık acaba? Bir bokluk var bu işte.
Ha bu odada kız miz yok, ötekine bakalım ha.
Kim bilir, belki odaya giriş tarzınızı beğenmedi. Allah Allah, amuda kalkıp mı girecek? Onun yanına gelirken kendinizi tehlikeye atmanızı bekledi. Bu gibi hallerde derhal penceresine bir merdiven dayayın. Zevkten bayılacak.
Arabaları ben alıp gidiyorum şimdi.
Tamam oldu. Merdiven oraya.
Allah! Allah!
Kimsin lan?
Fatsalı Osmanlı'lı etme! Etme la! Ula düşüyorum Allah! Allah!
Pastacı Osman sendin he?
Fatsalı Osmanlı pastacı değil! Düşüyorum, yapma la! Seni kimselere yar etmeyeceğim, sen benimsin, benim olacaksın! Allah!
Bok olacak.
Ula etme! Etme Ula! Düşeceğim ula, etme! Oy düş!
Aramıza hoş geldin abi! Müsaade et elini öpeyim abi.
Dur yapma!
He, öpeyim abi, öpeyim Allah aşkına öpeyim abi.
Yapma lan! Yavaş ulan, elimi kılacaksın.
Hürmette kusurumuz olmasın, Allah aşkına öpeyim abi. Öpeyim mi?
Dur dedim, yapma!
Bırak, bırak öpeyim mi?
Ah! Bileğim çıkacak ulan!
Ayağının altını öpeyim.
Allah Allah, yapma!
Bırak öpeyim be abi. Oh! Artık ölsem de gam yemem. Abinize hoş geldin deseniz ulan!
Durun lan! Ne yapıyorsunuz? Kendinize gelin, bana bak! Aa! Ah!
Yeter! Yeter be! Yormayın abimizi. Artık ölsem de gam yemem. Müsaade et, mahiyetini tanıştırayım. Şu gördüğün arkadaş, meydancın 17 bela Kadir. Çok saf ve temiz bir arkadaştır.
Ne o? Omoyla mı yıkanıyor?
Senden iyi olmasın, 17 tane leşi var.
17 leşi mi var? 17 bir şey mi? <laughs> Leş dediğin 237 olmalı.
Bu arkadaş da yatakçın tavuk hırsızı Piliç Kerim.
Bu mu piliç? Hiç mi piliç görmedik? Bu olsa olsa fil. Yok, fil de kurtarmaz. Ayı. <laughs> Ayı olur. <laughs>
Bu arkadaş da sabah postan Leylek Kadri.
Niye leylek diyorlar sana? Yoksa Eyüp'teki topal leyleği sen mi sakat bıraktın? Hı?
Estağfurullah abimiz.
Hadi bakalım, öpün ağanızın elini.
Durun lan, durun! Geçin sıraya, olmaz böyle, geçin sıraya, geçin! Geçin şöyle bakayım. He. Öp bakayım. İyi öpmedim, bir daha öp. Aferin. Piliç, ayı pilici. Geç bakayım. Senin ağzın sarımsak kokuyor, git yıka bakayım.
Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Oo Erol Bey! Eve yağ, şeker, pirinç gönderdim. Ödemek için sıkılmayın. Kamil Bey benim kardeşim sayılır. Başka arzunuz var mı?
Sağ ol Halil Efendi, yok.
Çok severim babasını, çok. Dükkanımı istesin, canım feda.
Geçmiş olsun evladım. Allah kurtarsın.
Sağ olun.
Ha, nefis bonfile hazırladım. Ağzınıza layık. Hemen çıraklı eve yollarım.
Teşekkür ederiz Mehmet Efendi.
Rica ederim. Allah zihin açıklığı versin evladım.
Sağ olun.
Aslan evladım, kahraman babanın asil evladı. Kardeş gibi severim babanı. Kayseri'ye telefon ettim. Hülya'yı taksiyle getiriyorlar. Seni gidi kafir, seni gel bir daha öpeyim.
Birinci koğuştaki Bedri Ağa'dan. Ellerini öpüyor.
Pişmiş mi bak şuna.
Pişmiş ağam.
Bırak.
İkinci koğuştaki garibanlardan. Hayır duasını eksik etmesin diyorlar.
Ya imam mıyım ben? Bırak. Bu tavuklar ne?
Senin için özel olarak çaldım. Gardiyanın kümesinden abi.
Bunlar kart be. Bir daha körpesini isterim. Bırak.
Baş üstüne.
Piliç, ayı pilici. <laughs> Bunlar ne?
Bunlar da dördüncü koğuştan. Ne istersen var abi. Gömlek, kravat, çorap, mendil.
Bırak bakalım. Gömlekler uymazsa dördüncü koğuşa uydururum.
Eyvallah ağam.
Ne o, taşınıyor musun?
Yo abi. Müebbetler koğuşundan atlas yastıkla yorgan.
3-5 yorgan daha gelirse yorgancı dükkanı açacağız. <laughs> Bırak!
Baş üstüne abi.
17. Koğuştan Adanalı Hakkı abimizden lahmacun.
Acı mı bak bakalım.
Zehir gibi.
İyi. Nerede olan bunun şalgam suyu? Hoş git getir bakayım.
Baş üstüne abi.
Bu ne?
Para. Bundan böyle bütün koğuşların haracı bizde toplanıyor ağam.
Ben bu kadar parayı ne yapacağım?
Ne istersen yap abi.
Öyle mi? Dağıtın garibanlara.
Oldu abi.
Karabela yarın mahkemeye çıkıyormuş.
Ne ceza verirler acaba?
Sorduğuna bak! Asarlar herhalde!
Yazık! Mahallemiz aslan gibi evladını kaybedecek. Mert, yürekli, bilekli, fakir babası.
Ah, keşke onun yerine beni assalar. Ah!
Sen ne dersin bu işe Müslüm Efendi?
Aman bilmeden meğer ateşle oynuyormuşuz. Bir an önce assalar da kurtulsak.
Ya.
Geceleri uyku tutmaz oldu vallahi.
Ya hapiste yırtarsa?
Aman söyleme, o zaman ikimizin de canına okur.
Geliyor, evet, geliyor, geliyor. 17 kişi olduğunu söyleniyor, doğru mu acaba?
Acaba yaptıklarından pişman mısınız?
Evet,
Bunca zamandır nerede saklanıyor? Evet, nerede saklanıyor?
Lütfen efendim, gazetemize bir beyanat verin.
Ama niye susuyorsunuz?
Aileniz var mı efendim? Evet, lütfen, lütfen, lütfen efendim. Beyanat verin. Gazetemizi rica ediyorum. Lütfen efendim.
Bırakın resim çekmeyi, bırakın! Geçin yerlerinize, mahkeme başlayacak.
Ne haber?
Ne oluyor baba?
Ne bileyim ben oğlum.
Bırakın konuşmayı. Burası mahkeme. Dön önüne.
Bana mı diyor? Ha.
Celseyi açıyorum. Şimdi sayın savcı iddianameyi okuyacak. Buyurun.
Sayın hakim, ben iddianameyi okumayacağım.
Neden?
Çünkü bu sanık maalesef yargılanamaz.
Anne ne oluyor? Dur kızım, dur. Ay, Erol bir dakika sus bakalım.
Susun, susun! Devam edin.
Af kanunu çıktığından bu yana sanığın hiçbir suç işlemediği resmi kayıtlardan anlaşılıyor. Ayrıca bu arada 5 olayda işlenen suçların faillerinin Karabela adını kullanarak suçları sanığın üzerine attıkları Emniyet Teşkilatı'nın yazılarından anlaşılmaktadır. Bu bakımdan sanığın serbest bırakılmasını talep ediyorum.
Yani hakim bey, serbest miyim ben?
Hoş geldin abi. Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Sen ne diyorsun be?
Affet abicim.
Geçmiş olsun, öpeyim abi. Kusurlarımızı affet.
Hadi bakayım. Peki, peki.
Eşyol eşek.
Ya sen sadece bağırıyorsun. Yapsana şu öğrettiğim numarayı.
Yapma hoca, bozarım fiyakanı.
Aydın gel bakalım.
Ay! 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 Allah!
Boş yere para verme. Öğrenemeyeceksin bu işi.
Aa, oğlum 100 kere söyledim mutfakta tıraş olunmaz diye. Helane güne duruyor.
Ne yapalım ya, abim zapt etmiş helayı.
Çık dışarı buradan hadi.
Abi yeter artık, çık dışarı ya. Yeter be, işe gideceğiz. Abi hadi çabuk ya, Allah Allah. İşe geç kalacağız be.
Abi aç abi.
Abi!
Aç abi.
Hadi be!
Allah aşkına aç abi. Donuma edeceğim be, aç abi.
Çıkacağız oğlum, oyun oynamıyoruz ya. Herkesin işi gücü var. Allah Allah! İşimiz var ya.
Bok işin var. Utan ulan! Şu çocuklardan utan. Kazık kadar herif oldun, hala çöp arabası gibi dolanıyorsun ortada.
Bey yapma, Allah aşkına yapma.
Bırak hanım! Yahu 2 senedir iş aranır mı be? Bak Şerife 3 günde girdi işe. Ah canın alsın senin!
Ay vallahi donuma edeceğim be, aç ya, aç!
Kenefte bunları mı okuyorsun?
Kültür yapmak da mı yasak?
Başlatma kültürüne! Ne haber, iş buldun mu ha?
Öyle teklifler alıyorum ki baba, duysan şaşarsın valla.
Yok canım, bütün işin yalan dolan!
Aa, bey, çok günahına giriyorsun evladımın.
Hadi be!
Şu nimet çarpsın ki iş arıyorum gece gündüz. Bir sürü işe de giriyorum. Giriyorum ama bir şeyler oluyor, olmuyor.
Ah yavrum, canım evladım, güzel oğlum benim, tatlım.
Babamı hiç sevmiyorum.
Peki ama niye olmuyor be abi?
Bak anlatayım. Gel otur şöyle bakayım.
Ha.
Otur otur. Ver şunu. Şöyle. Böyle. Biraz da böyle. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı babacığım? Dur lan. Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı babacığım? Allah aşkına var mı bir yanlışlık? Değil mi? Yok. Ama gel de anlat.
Kaçma lan! Kaçma! Bırakın ulan! Bırakın beni!
Sinirlenme baba.
Bırakın diyorum!
Sakin ol baba.
Bir red versene. Ölüyorum ana. Midem çok fena. Biraz süt koysan.
Olmaz, bozuk mideye dokunur.
Hastalara verirler baba.
Eşek gibisin maşallah.
Ya bir yudum babacığım.
İstersen yanına baklava börek de getireyim.
Oo, çok iyi olur valla.
Tövbe tövbe!
Allah sevginizi arttırsın.
Kes be.
İnsaf ya!
Bize de bırak.
Çek elini. Ne lan bu?
Sigara.
Bacak kadar çocuk sigara içer miymiş he?
Ne demek istiyor bu ya?
Kes! Bir daha görmeyeyim alırım ayağımın altına.
Var mı böyle kalleşlik be?
Allah! Ne vuruyorsun lan? He? Ne vuruyorsun masaya?
Yapmayın, yapmayın!
Kafamıza bizi mi mahvedeceksin lan? Beni öldürecekti ya!
Sigara paketimi yürüttü.
Allah razı olsun! Utanmıyor musun bacak kadar çocuk sigara içmeye?
Parayı masaya koyarken kimse bacak kadar çocuk demiyor, ne haber?
Dur. Senin sırtın yere gelmez abi. Boşuna kendine iş arama. Nasıl olsa biz çalışıyoruz. Sen yat keyfine bak. Hadi eyvallah. Yürü be.
Bunların ikisi de manyak.
Ah evladım, ah oğlum benim.
Ferah tut kalbini anacığım. Bir gün saraylarda yaşatacağım ben seni.
Canım. Yanında bulunsun evladım. Ya.